Arzu ettiğiniz bir yer var mı? Yok mu?
Kafana göre takıl.
Hayır.
Hayır mı?
C'lere gidiyorlar.
Alalım o zaman.
Biz de şuraya inelim. Adam C'nin çatısında. Bir tane body'si falan var. O herhalde bakmaz.
Hadi bir M4 ver. M4 ver de gidek ya.
Adam aşağı atladı ama.
Kaç kişiler görebildiniz mi?
Ben bir tanesini...
Görüyorum şu an adamı. Görüyorum kanka şu an bir tanesini görüyorum duvarın kenarında.
Güzel. Adam birazcık baygınlık geç. Ana yanımda varmış bir tane. Yanımdaki duvarda geliyor bana doğru. Dur bakayım. Gelmiyor. Helal. Dur şöyle kenara çekelim.
Bitti galiba. Ha bitti
Sanırım
Bitti herhalde.
bitti, leşin geldi kanka.
o hemen öldü.
Bitti.
Sanırım bitti. Burada kuçu kuçu vardı.
Açmışlar onu.
O öldükleri zaman onları tekrar biz aktive edebiliyoruz. Nerede acaba köpekler?
Hı. Evet. O durduysa tekrar sen açabiliyorsun.
Onlar duruyor.
Ha.
Ya çaldım ya, özür dilerim.
Ne yaptı?
<laughs>
Sen mi sıkıyordun öyle, özür dilerim. <laughs>
Benim için fark etmez. Genç.
Ay ben araba alıp geliyorum.
Yani hemen hemen bütün kullanışlı silahlarda öldürme mesajı var ben. Uzi, M24, Uzi, M24, M762.
Güzel.
Buz diyarında var. 4-5 tane de yükseltilebilir silah var. Yükseltmeden.
Kuzgun kaç seviye abi?
O da 4 seviye öldürme mesajlı. Onu da 5 yapacağım.
Buna basın mı?
Buradan geçelim.
Yeter işte.
Onu da işte ayın 20'sinde yeni set gelecek. O geldiğinde 5 yaparım yeter.
Her an oyunda kopabilirim. Düzeldi şimdi.
Sağlık olsun.
Seni arabadan indirmeyiz ya.
Sağlık olsun. Çeker bombayı sana atarız.
Seni arabayla beraber denize atarız. Gitmek istediğiniz bir yer var mı?
Şuna bir iki sıksak mı ba? Belki kar 98 verirsen.
Mermi ne yazdık az ya. Çok mermi gidiyor.
Arabayla gel, arabayla bin araba. Bin araba. Sıkın şimdi patır patır, hadi bakayım. Sonra lütfen sık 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 sık. 3 tane kaldı. 2 1 son bir tane.
Geriye doğru gidelim.
Ulan.
Yapıştır yapıştır. <laughs> Sıktığımız mermileri bari çıkaralım.
556'ya yazık oldu.
Pek pusacaklarını zannetmiyorum ya.
Yok bu saatte. Bu alandan sonra kimse kalmaz burada, yapıştıracağım.
O ne ki?
Ben yanlış. Ben sıktım yanlışlıkla ya.
Burada durma bence.
Ne şu?
Bence de adam olabilir. Can bas gidelim.
Onu yapıyorum şu anda.
Drop geliyor hacı karşıya bak.
Evet, alan.
Çünkü de drop var.
Adam var.
Adam da var oraya bir de drop attı.
Ben yeni alana doğru gidiyorum.
Şu arabayı al istersen. Sağda araba var, onu alalım.
Şu araba
Sağda.
Ben burada. Üstte araba var galiba. Gördünüz mü?
nerede?
Saldım ben arabayı, saldım.
Üstte sanki bir araba geçti.
Nereye gidiyor?
Demek ki yanlış görmüşüm.
Oh.
Vay vay vay.
Amanın amanın.
Oy.
Ne oldu?
Tokiler dolu bence. Fena kastı bende.
Hadi. Bence de dolu ya.
Önümüzde dolu.
Bak burada araba var.
Buradan uçmuşlar. Uçmuşlar. Arkadaki Tesla'ya karışmamışlar lan hayret.
Hı.
Hepsini açmışlar, ona karışmamışlar.
Ben diyeyim onlarda da adam vardır, gelmesini bekliyorlardı.
Ya kapattı alan zaten.
Nereye gidiyoruz, böyle dolaşalım mı?
Karşıya
Karşıda
Drop var, önce drop'a
geç.
drop var.
gidelim bence.
Şuradan karşıya geç. Tesla'yı aldıktan sonra bir müddet sonra tekrar Tesla aktive oluyor. Tekrar araba veriyor mu bilmiyorum.
Yok.
Drop ne taraftaydı?
Gittiğin tarafta.
Bu taraftaydı.
Watch out!
Sağ aşağıda 330 yönünde.
Evet.
Heh.
Tamam gördüm.
300, evet. 3 Tesla.
Fişek de var. Araç var orada. Araba, araç var. Evlerde dolu. Evler dolu.
İki araç orada durmuş. İki araç orada durmuş.
Çatıda.
Aa, o adam
Çatıda.
Evlerde.
Yeşil eve at bizi.
var, adam var, adam var.
Yeşil eve atsaydın keşke bizi be.
Yukarıya bir yere çıkayım da.
Lan arkadaş.
Tepe de var, tepe de var, tepede.
Nereye gideyim?
Bak, karşıda hangar var.
Cover'da bir yerde dur.
İstiyorsan oraya sür. Bak. Dümdüz yukarı çık, hangar var.
Yeni alana ver.
Kayalıkları alalım mı?
Yeni alana git. Yeni alana git.
Alana git abi, alana git, alana.
Tamam. Aynen.
Şimdi onlar
Oo.
orada şey varmış. Bariyer.
Burada gir gir gir. Hangara gir istersen ya. Gelenleri şey yaparız, karşılarız.
Tamam.
Aha.
Önümüz.
Adam var.
Yakın var.
Önümüzde hem. Ağaçta bir yerde bu.
Burada buggy var.
Evet. Önümüzde. Gördüm.
Taşlarda mı?
Burada mı? Buraya baksanıza.
Watch out!
Şurada biri zıplayarak gitti.
Marked a location.
Ben şu kayalara geçiyorum.
Ben de arkandayım abi.
Daha burada.
Adam hala sıkıyor önümüzde. Oy adam.
Reflex is coming yaptı. Aa geliyor geliyor, rush'a geliyor, rush'a geliyor, rush'a geliyor. Helal olsun.
Helal.
Bitti mi?
Bitti, ikisi de öldü.
Bir kişi bitti.
Elinize sağlık.
Şunda ne varmış acaba?
Dürbün var mı onlarda acaba?
Oo.
Aa.
Oo, bize sıkıyorlar. Tesla geliyor.
Evet.
Bunlar
Tamam.
Tesla.
Arkadaşı da aşağıdaydı,
4x
Alakalı alt üstü öldü.
öldü.
4x 6x burada dolu. Vereyim size.
Kanka gelirim ben. Aşağıdakini bağla.
Geliyorum geliyorum, taşa geliyorum. 4x 6x hepsini topladım.
Tesla başladığına pişman oldu amına koyayım.
Bunlar da evdekiler.
Şimdi
Bunlar da evdekiler.
keskin var mı sizde? 8x var.
MK var bende. Ama var tekeceksin.
8x verdim. 6x isteyen. 4x 4'ü ben kullanacağım. 3 var. Dikey tutamak var.
Kanka burada hepsi mevcut ya.
Öyle mi?
Aşağıda da loot var. En aşağıda da bir tane loot var. Yerimiz güzel, yerimiz güzel.
4x 3x
Kaptırmazsak güzel.
keskin şarjör var mıydı bir yerlerde?
Ne var sende?
Mini.
Gel vereyim, gel M24'tekini vereyim. Bıraktım buraya. Lan ne attım ben? Burada, burada, burada. Uzun şarjör, keskin nişancı.
Tam geldim.
I got supplies.
Burada da var.
I got supplies.
Ha, o güzelmiş.
Orada varmış. Alırız.
Kar 98 var.
Alana gidelim bence. Alanda geldi.
Versin alanına gidersin.
Lansın da hacı. Lan bizde.
Alandayız hala.
Evler dolu olabilir.
Gidiyoruz mu?
12.
Aşağı doludur muhtemelen ya. Aşağı doludur. 8 kişi var.
Takım var herhalde.
Severni'dekiler aşağıdadır.
Ya öbür tarafa koy.
Marked a location.
Zannetmiyorum arka.
Oradan bir araba geçiyor.
Arkada kimse.
Yukarıya doğru bir araba çıktı oradan. Daha bir tane de buraya geliyor bak.
Nereden abi?
Marked a location.
Ha yukarı çıkıyor.
Gördüm. Tesla mı? Yok.
Tesla değil, mavi araba.
Dacia durdu.
Adamı göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Renderlamıyor.
Ama o beni rahatlıkla görüyor ve sıkıyor.
Nereden sıkıyor ki?
Kayanın arkasından veya da ağaçların arkasından.
Kayada arkadaşını kaldırdı.
Watch out!
Buradan mı abi?
Gördüm.
Yukarıya çıkıyor.
Evet tamam.
Ha.
İki tane badisi var ama.
Lan renderlamıyor bile ya.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Sağdan da gelen var. Solda.
Biz arkaya bakıyoruz.
Drop varmış arkada. Drop'tan mı attın sen bana? Aa aşağıda geliyor.
Nerede? Nerede? Göremedim.
Marked a
Tam şurada.
Aha.
location.
Ben açıyorum.
Şurada.
Planlıyor mu?
Öldü.
O gitti mi?
Öldü o.
O zaman dağdakileri oynayabiliriz.
Abi önümdeler.
Ananı.
Aa burada, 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 burada.
Watch out!
Dağdakiler bize çok sıkıntı olacak ha.
Dağdakinin arabasını patlattık ama.
Aynen.
Sağımız.
Burayı çabuk oynamamız lazım. Alan da onlarda ya.
Evet. Oo, iyi patlatıyor vallahi.
Gören de diyecek kıracak burayı.
Ben şu kayanın arkasına bir saklanayım da.
Bayılttı birisini bindi. Birisi burada. Kapıda.
Marked a location.
Tezgahın arkasında ya o.
Renderliyor.
Arka bize atıyor. Tam karşı.
Hı.
Arkadaki şerefsizler bize atıyor. Kuzen acık böyle yanına yanaşayım, ben gideceğim şimdi. Taşa gideceğim. Bak nerede?
Diyelim mi?
Sisli mi abi?
Ta bak şurada. Ta şurada.
Marked a location.
Bak gördüm onu.
Biri yerde uzanmış.
Helal.
Orada bir baygın var.
Tamam.
Lan beni nasıl görüyor, ben onu göremiyorum ya.
Kanka şu ağaçta.
Marked a location.
Kafasını bir çıkarsa uçuracağım da.
Oy. SKS nereden sıkıyor?
Oo.
Aşağıya kaçıyor.
Pozisyonumuz kötü ya.
Ayarlanır.
Buraya bir satalım.
Ya bak adam kalkanı açtı yolun ortasına.
Aha gördüm onu. Seni gördüm. Kalk ayağa.
Asik.
Kalk ayağa. Kafadan sana bir koyayım. He, kalk ayağa. Sen beni nasıl darlarsın lan?
Abi o Grozel'i oraya kadar sprey mi attı?
Enemies ahead.
Tam orada adam.
Aynen öyle.
Bu nasıl Grozel'i oraya kadar sprey attı?
Hem de HS attı.
Sağlam yerleştirdi bana.
Daha bizi zorlayacak.
Sana bir daha öyle.
Daha bizi zorlayacak.
Aracı olsaydı iyi olacaktı ya.
Aha.
Nerede?
Abi kim nereden vuruyor ya?
Ben anlamıyorum ki. Abi camdan vuruyorlar. Camdan vuruyor.
Yo yo camdan vurmuyor. Ben bir tane bayılttım. Adam 300 metreden bana AKM attı.
Arkamız mı var?
Arkamız yok.
Bak bir tane burada.
Sağ kaya.
Abi sen benim yerime git.
Enemies ahead.
Bir tane burada.
O da daralmayın.
Bir tane şurada.
Enemies ahead.
Sağ kayada şerefsiz ol şerefsiz.
Sisleyip gitmemiz lazım. Önümüzü sisliyor.
Bende sis yok vallahi.
Bende var 4 tane.
9, 8, 7.
At.
Basın sisler.
Marked a location.
Tamam.
Yanında.
Koşalım mı?
Ben koşmaya çalışıyorum.
Koştum. Zaten şu burada engebe var.
Of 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 of, beni düşürdü. O şerefsiz beni düşürdü.
Ya baksana. Bunlarda bir şey var.
İnşallah alan sana vurmaz. Vurursa ikimizi de düşürür çünkü.
Gel kaçalım şöyle. Ben oy çabuk git.
Sen nasıl sıkın?
Get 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 get.
Lan!
Get get get. Aha. Oh.
Kal burada, kal burada, kal.
Rozan'a gitti.
Ben de geldim yardıma.
Adamların gözünün önünde seni kaldırıyorum Allah.
<laughs>
İçeriye bomba attım.
Başka kim kaldı?
Vallahi ben.
Aa önümde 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 abi. Önümde.
Düşme.
Sık abi, sık bitir şunu. Adamsın. Biri de içeride.
En sağ.
Aa içerideymiş. Pingim var benim, adamlar ışınlanıyor.
Ya abi iki vurdum ama
Of ya.
Abi ya.
şarjörüm bitti.
Nerede?
Arkada.
Abi arabanın orada.
İçeride. Arabanın arkasında.
Arabanın orada.
Ben darlıyorum. Sen yandan gir.
Ben de bitirdim.
O bariyerin arkasında. Ben şu canı basayım ya.
Üç numara abi pardon valla. Pingim var da adamlar ışınlanıyor da.
Sıkıntı yok. Sorun yok.
Adam wss de oynuyor. Helal olsun.
Groza var. Helal helal. Oturacağım mı?
Bir kişi mi kaldı?
Yavrum benim be.
İşte bu.
VSS o VSS normal VSS değil.
Groza ya.
Bence de.
Yok yok VSS'i vardı.
Lan güzel maç oldu.
Elinize sağlık abi.
Şuna bir selam çakalım. Evet arkadaşlar. Oyun güzeldi. Arkadaşlar harikaydı. Güzel oynadılar. Tebrik ediyorum hepsini tekrar tek tek. Bir dahaki oyunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.